Oh. Ah, merhaba böcek. Hava senin için de sıcak, öyle değil mi?
Yaz sıcağı ayaklarınızı yakar. Yazan şair Şirin.
Ah, yumurta taşın üstünde pişti. Buna kim inanırdı?
Sevgili günlük, hava o kadar sıcak ki.
Vay canına. Sadece on yedi dakika içinde toplam dört yüz sekiz oldu. Ne kadar ilginç. Bu çok şaşırtıcı. Böylece sabahtan itibaren toplam yedi bin iki yüz yedi tane olmuş oluyor. Bu yıl çok bereketli olacak. Çok çok bereketli.
La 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 la.
Dinle Azman, bu modern mimarinin sanat eserlerinden biri olacak bir sanat eseri. Eğer bu kahredici sıcak olmasaydı tabii, yapmak çocuk oyuncağıydı çünkü. Ah, bu sıcak beni mahvediyor. Ah, ama zahmetime değecek. Bu onları şaşkınlıktan aptal edecek bir plan. Bu planın başarısız olması mümkün değil. Şunu bir düşün Azman, düşün. Şirinlerin kaderi artık benim ellerimde. Yakında soyları tükenecek hepsinin. <laughs>
Şaşırtıcı, çok şaşırtıcı. Üf, ay çok sıcak. Belki ben de tembel Şirin gibi biraz kestirmeliyim. Ay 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 ay.
Ah Azman, bu çok uzun sürmeyecek. Yakında bu baraj Şirinler Nehri'ne giden suyu kesecek. Sonra da o küçük aşağılık yaratıklar susuz kalacaklar. <laughs> Ve işte o zaman buraya kadar gelecekler. Ve işte o zaman kurumuş küçük dilleri bir karış dışarıda gelince kapıyı açıvereceğim. <laughs> Ve bütün şirinleri boğacağım.
Biliyor musun Süslü Şirin? Toplumumuzu derinden etkileyen uyuşukluk durumundan kurtulmazsak beyinlerimiz düzenli çalışmaz. Daha geçen gün Şirin Baba'ya diyordum ki e, bu çok sürmez.
Birkaç saat daha Azman ve bu müthiş baraj tamamlanmış olacak. Eşsiz benzersiz zekamın bir anıtı abidesi olacak. <laughs>
Ne? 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 Ha, ne? Yangın! Yangın! Ha, Şirin Baba! Şirin Baba!
Yangın mı?
İmdat! İmdat Şirinler! Yangın!
Ha, nerede? Koşun, yangın varmış, koşun, yangın varmış, hadi koşun.
Koşun acele!
Yangın.
Ha, acele edin, koşun!
Koşmaktan nefret ediyorum, nefret ediyorum.
Su getirin, su!
Yaşasın!
Sevgili şirinlerim, bugün olan olay acil durumlardaki hazırsızlıklığımızın kanıtıydı. Bir düşünün, o yangın gece çıksaydı ne olurdu ha? Bir düşünün, bu yangın bir şirinin evinde çıkmış olsaydı ne olurdu? Hepinizin bilmesini istiyorum. Bu öğleden sonra olanların benim hatam olduğunu pekala farkındayım. Zavallı tembel şirinin başına neler getirebileceğimi düşündüğümde olay böyle sonuçlandığı için çok seviniyorum.
Şirin Baba'nın bu yönünü çok seviyorum. O çok, çok...
Şirin!
Bu yüzden hepinizin çok iyi düşünüp yangınla savaşmak için birer planla gelmenizi istiyorum. En şirin planı yapan şirine bir ay boyunca her gün fazladan şirin çileği pudingi verilecektir, anlaşıldı mı?
Yaşasın!
Yaşasın!
Yaşasın! Ayşe Şirin, bu hayatımda gördüğüm en aptalca şey ne yazık ki. Pasta kreması fışkırtan bir yangın söndürücüyü hangi şirin duymuş ha? Yani gerçekten Ayşe Şirin çeyrek gramlık mantık bile bunun yararsız bir sistem olduğunu sana söyleyebilirdi. Pasta kremasının yangın söndürmede kullanılması aslında teoride iyi gibi görünse de... Ay Şirin Baba! Biliyor musun müzisyen, bu gerçekten bir vakit kaybı. Aklımda bazı fikirler var. Bunlardan biri senin bu yangın söndürücünün e, çok aptalca olduğunu söylüyor. Evet, ben de bu sabah Şirin Baba'ya diyorum ki bu tür rekabetçi bir ortamda icat yarışması düzenlemek gerçekten gerekliydi. Şirin Baba! Merhaba! İçeride misin Mucit Şirin? Benim gözlüklü Şirin. Ee, belki zekamdan faydalanmak istersin diye düşündüm. Ne de olsa ben de...
Hayır, çok sağ ol.
E, anladığını sanmıyorum. Dinle, her ne yaparsan sana bazı fikirler verebilirim. İki akıl bir akıldan üstündür ve...
Hayır, çok sağ ol.
Aa, merhaba gözlüklü Şirin. Neler oluyor?
Ya burada ne oluyor aptal Şirin? Bu mucit Şirin bir şey yapıyor ve nedense yaptığı şeyi biz Şirinlerden saklıyor. Ona yardım teklif ettim ama... Aa, hayır, yalnız çalışmak istiyor. Ee, bırakalım kendi uğraşsın. İşte bu tür tavırlardır şirin ilişkiler kurmuş şirin toplumunun gelişmesine mani olanlar ve bu yüzden tahammül edilmemeliler.
Aa, gözlüklü Şirin, tahammül ne demektir?
E, aa! Bu hayatımda gördüğün en aptal şey şakacı Şirin. Gerizekalılığın şirin zekasına karşı zaferi sadece. Eğer herhangi bir şirinin çatısına bu kaba kutudan yaptıracağına kendini inandırdıysan tekrar düşünsen iyi olacak. E bu şey nasıl çalışıyor ha?
Sadece o küçük ipi çekeceksin.
Şirin Baba!
Buna yangına her mevsim erken müdahale sistemi adını verdim. Birkaç şirin hemen kovaları dolduracak, birkaç şirin makinayı döndürecek, birileri zıplayacak ve bir şirin de... Yani o şirin ben oluyorum, mesafeyi ayarlayıp hop!
Bu şiirin hangi şirine ithaf edilmeyeceğini iyi biliyorum.
Ay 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 vay canına. Çok üzgünüm şair Şirin. Gerçekten üzgünüm gerçekten.
Sana işe yaramaz dememiş miydim? Ama hayır, illa ki kendin göreceksin. Bu tür saplantıların bir an önce buradan... E...
Çok uzun sürmeyecek Azmancığım. Uzun sürmeyecek. Ah, o gün gelecek.
Şüphe yok ki eğer bu işin önerimi dikkate alsaydı bu proje... Neredeyse günler önce bitmiş olacaktı. Ama hayır, cömertliğimi görmezden geldi işte. Bak, kaç gündür uğraşıyor, görüyor musun?
La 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 la. La doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz ve, ve e, bir tane de e, şampiyon için.
O aşçı Şirin şampiyon kim olacak?
Herkes Mucit Şirin olacak diyor. Ben de bundan eminim.
Ne yapıyorsun sen? Kimseye yetmeyecek.
Tabii ki yetecek. E, somurtkan pudingi hiç sevmez.
O onu öylesine der. Ah, duyuru zamanı geldi. Acele et hadi.
Geliyorum.
Mucidi isteriz, mucidi
Mucidi isteriz, mucidi isteriz, mucidi isteriz.
Hiç şüphesiz Mucit Şirin'i şampiyon ilan ediyorum.
Ha, yangın! Yangın imdat!
Aşçının mutfağı yanıyor. Mucit Şirin, bu nasıl çalışıyor?
Onu kuyuya çekmeme yardım edin.
Söndürücüyü itin.
Çok güzel, şimdi pompalayın.
Su yok.
Neler oluyor?
Ha, bilmiyorum ama bu boş.
Bizim kuyu da boş.
Boş mu?
Söndürücüyü hemen nehre taşımalıyız. Yardım edin. Hadi.
Oh,
Elinizden geleni yapın hadi.
Olsun, olsun aşçı Şirin. Yeni pudingler yaparsın.
Buna inanmıyorum. Nehrimiz kurumuş.
E, ne yapacağız şimdi?
Buldum. Söndürücü yukarıdaki baraja itelim.
Bu iyi bir fikir Şirine.
Başlayalım.
Ah kuru, işte kuru kuru kuru, Şirinler Nehri kupkuru. Ah kuru kuru kuru, yakında şirinler de kuruyacak.
Hey, hoppa! Hey, Hoppa!
Hadi bakalım.
Su neden gelmiyor acaba? Çok kötü.
Aa kuru işte, kuru kuru ve görünürde hiçbir bulut yok.
Bir depoluk su ancak çıkar buradan.
E çoktan iyidir. Nehirde neden bir damla su yok ki? Neden ama neden? Hiçbir anlam veremiyorum.
Başardık Azman, başardık. Çok yakında o iğrenç küçük sıçanlar burada ne olduğuna bakmaya sürünerek gelecekler. Eğer her şey yolunda giderse Şirin Baba da en önde geliyor olacak. <laughs>
Bunun nedenini anlamak imkansız. Mutlaka mantıklı bir açıklaması vardır. Aa, toprak kayması mı acaba?
Aha, kuru kuru kuru. Havada bulut yok.
Gargamel.
Neden hala dönmediler? Belki başlarına bir şey geldi. İşte yangın söndürücü. Yaşasın! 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 Hey! Yaşasın!
Demek susuzluğumuzun nedeni buymuş.
Oh. Hayır, hayır.
Depodaki suyumuz bitiyor.
Olamaz, hayır!
Bunların hepsi senin yüzünden uğursuz kedi seni. Bırak beni.
Yaşasın! Hadi hadi depoyu doldurun.
İşte sorun çözüldü süslü şirin.
Oh! Mucit Şirin, yangın söndürücün çok başarılı oldu. Seni Şirinlerin ilk yangın birliği şefi olarak atamaktan büyük bir şeref duyuyorum. Ve dahası var. Bütün bir ay boyunca sadece Mucit Şirin fazladan puding yemeyecek çünkü hepiniz yiyeceksiniz.
Hey!
Ben, ben söylemeyeceğim.